Oralardaki şeyleri, kireçleri kırmış, sekmiş almış işte.
Yani omurilikteki o sinir, sinirlere baskı yapan o omuriliğin
Aslında yani dayı yol yürüyen de bir insandır da yani ne oluyor demek.
Ama onda da
aralıklarındaki o daralmış yerleri
He,
böyle sarhoş gibi yürüyor
açarak oraya rahatlatmış şimdi diyelim.
e, rahatlatmış yani.
uyuşunca.
Kan bu sefer işte kan
Duruyor böyle, dinleniyor, uyuşma geçiyor. Son zamanda çok sinirli oldu.
İşte benim şuradaki su, sularım azalmış da bu diz kapaklarımdaki sular.
Çok uyuştu.
Ama bunun olup olmadığını yürüyerek anlayacağım diyorsun.
öyle ya.
Henüz bir sonucunu anlayamadım diyorsun.
Henüz bir tam şey anlayamadık ama biraz
İlerlemişi de ayakta ayak bacak kaybı oluyor. Sinirler ayağını mesela boş atıyorsun. Çok sıkıştırınca ayağını kaybediyorsun.
ama yüzde yetmiş de iyi ol, olacağım da inanıyorum yani.
Ya yarı felç oluyor. O geri dönüş olmuyor daha işte.
Olmuşum inanıyorum.
Yani ameliyatın iyi olduğu için, başarılı olduğu için ve oradaki o madem ki o kadar bir yerlerde bir şeyler vardı, temizlendi.
Evet tabii. He. Evet.
İlla ki bir sonuç alırım diyorsun yani.
İlla ki bir sonuç alırız yani.
Dilek ne yapıyor? Dilek de böyle çekecek mi şimdi?
Yüzde elli, yüzde yetmiş.
Şu anda azıcık yürüyün, azıcık yürüyünce öyle, iş yapınca öyle.
Dilek'te bayağı uyuşma vardı, babamda uyuşma olmuyor ki. Değil mi?
Yazık yani.
Babamın kilo kiloyla alakalı e,
Biraz tutuyoruz işte hakikaten.
Olsun da kurtulsun o.
bacaklarım ağrıyor diyor çok.
Ne olacak?
Kilo olan problem.
Kalbi
Kilo
Korkuyor.
sağlam, yaşı genç.
olmadı işte bana da
Yolacağımı diyebilsem diye olurum diyor.
Tabii bak
Daha
işte bir
baban
sakatlanır
müddet için böyle arkadaşlar
E biz ondan korktuk işte.
şeyler
sadece dikişleri
Herkes
bilmem her
aldıracağız.
olma dedi,
Bakalım ne diyecek.
elden şeyden değnekten buralarda değnekten camiye
olma dedi. Çünkü
Her
gelmedi.
omuriliğin içi, şu omurilik böyle yuvarlak bir şey.
Baktım iki, son iki gün
İçinden bütün
Kontrol olsun.
şeyden gelmeye başladı.
sinirler geçiyor.
Şimdi benim bir ameliyat daha var.
Değnekten
O
Bir
yine demek ki sıkıştırdı onu
ne?
arıza bırakır diye çok korktuk.
herhalde.
Evet.
Hiçbir şey olmadı Allah'a şükür.
Benim burada da tıkanma var.
İnşallah.
Ama doktorumuz çok iyiydi ya.
Aynı şey omuza da var.
He, burada da var tıkanma.
Doktor Türkiye'de dördüncü başarısı.
İşte bakalım bu
Fakültenin dekanı.
Hmm.
bundan belki şey olur da yani burayı ameliyat
Omuzdan da yapacak onu ama şikayetleri azalırsa yaptırmayız çünkü o.
biraz şikayetlerim azalırsa olmayabilir.
Tamam. Ha yok yok Levent abi yok yok açmayın daha.
Merak ettim arkadaş. Merak merak ettim.